Satılık atlar. Satılık atlar. Satılık atlar. Satılık atlar.
Yahoo! Hello. Çok tatlı.
Her birisi 5 lira.
Tamam.
Bye bye.
Gaby, bu senin için.
Teşekkür ederim.
Hadi onlar için ev yapalım.
Süper.
Cool. Yahoo!
Come on.
Hazır. Hadi parka gidelim.
Awesome.
Hayır Gaby. Ha!
Won't you take me for a ride? I will love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by.
Bye bye.
Bye bye.
Beğenmeyi unutmayın.
And we know it has just started. On and on and on.
Woo. Oh. Oh. Gaby baksana, bu iskelet. İskelet palyaço. Halloween. <laughs> Oo. Dam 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 dam.
Bam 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 ba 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 ba.
Ba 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 ba. 3, 2, 1.
Oo!
Vay! <laughs> Sende turuncu ve yeşil var.
Yeşil ve turuncu gözüm var.
Yeşil ve turuncu. Vay, bu ne? Çok havalı. <laughs> Gaby, kafatasının üzerine şapkanı takabilirsin. <laughs> O cadı şimdi cadıya benziyor. Oo!
Cadılar Bayramı maytabı.
Cadılar Bayramı maytabı. Aa!
<laughs>
Neden kaybettim?
Bu bir ahtapot.
Evet, ahtapota benziyor. Sıradaki için hazır mısın?
Evet, pembeyi al, pembeyi al.
Bunu, bunu, bunu.
Oh. <laughs> <laughs> Tamam.
Bu ne ya? O ne? Hangi oyuncak? O ne? Korsan olacaksın.
Sanırım bir korsan, biliyorum.
Oh, hadi dene. Vay, vay. <gasps> Gaby şimdi korsan gibisin.
<laughs> Zengin korsan.
Halloween korsanı gibi.
<laughs>
Halloween korsanı. Evet. Evet.
Oh!
Ben kazandım.
Bu da ne?
Vay be. Bu ne?
Biliyorum bunun ne olduğunu. İzle. Bekle. <laughs>
<laughs> Yürüyor. Ne yapacağımı göstereceğim.
Ne?
Baksana. <laughs> Hadi çok ıskaladın.
<laughs>
<laughs> Bu hayalet.
Oha!
O hareket ediyor.
Hareket ediyor.
Oh. <laughs> 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Oo.
Bak. Bak.
Baksana.
Bak.
Kulaklar. Av av av.
Av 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 av.
Aa, baksana bu kulaklar.
<laughs> Kulak.
Kulaklar. Ben şeker isterdim. <laughs> Ben şeker istiyorum. <laughs>
<laughs>
Oh. Oh.
Bak. Bak. Şuraya basacaksın. Happy Halloween.
Happy Halloween.
Merhaba.
Brown, green, pink.
Dondurma. Dondurma. Dondurma.
Dondurma mı? Merhaba.
Merhaba.
Ben dondurma isterim lütfen.
Tabii.
Çikolatalı dondurma alabilir miyim lütfen?
Tabii.
Çok lezzetli. Ah, leziz buzlu dondurma alabilir miyim lütfen? Teşekkürler.
Ücreti lütfen. Teşekkür ederim.
Dondurma, meyve suyu, dondurma, cupcake.
Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben buzlu dondurma istiyorum. Teşekkürler. Nefis ya.
Ödeniş. Teşekkürler. İşte paranız.
Teşekkürler.
Meyve suyu ister misiniz?
Aa, evet, portakal suyu lütfen.
Teşekkürler.
Bye.
Bye. Afiyet olsun.